Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için Archero'da kutu açacağız. Elimdeki kutuları göstereyim. Elimde şu an 8 adet altın sandık, 5 adet obsidyen sandık var. Bunlara ek olarak 10 adet daha obsidyen sandık alacağım. Sizler için açıyorum. Şans dileyin. İlk olarak altın sandıktan başlayalım. Bakalım neler çıkacak. Evet, ilk kutumuzdan mükemmel şahin yüzüğü çıktı. İkinci kutu. Bakalım neler çıkıyor. Yaygın şekilde ölüm tırpanı çıktı. Bunlar en basit seviyeler. Üçüncü kutudayız. Bu da yaygın. Bölünme bilekliği. Bu bileklikler yeni gelen peşlerde çıktı biliyorsunuz. Dördüncü kutumuz. Gene yaygın. Malum altın şeyden, kutudan iyi bir şeyler çıkmıyor. Bir sonraki kutumuz. Bu da aynı şekilde. Hedefimiz zaten parlak mızrağın morunu çıkarmak. Bakalım sonraki kutumuzda. Gene aynı şekilde ay yüzüğü. Lazer yarasa mükemmel. Ve son kutumuz. Bundan da madalyon çıktı. Demir madalyon. Obsidyen kutulara geçiyoruz. Bakalım neler çıkacak. İlk kutumuz nadir okçu yeleği. Bir sonraki kutu sizler için olsun. Evet, geliyor bakalım. Bu da nadir bölünme bilekliği. Bir sonraki kutu izci sürücü asası. Bunun da moru çok iyi iş yapıyor. Sonraki kutumuz. Evet, bir mor geliyor. Okçu yeleği. Çok güzel. Evet. Bir sonraki kutu. Bu da sizler için. Şanslı bomba olsun. Bu da güzel. Evet. 10 adet kutu daha alıyoruz sizler için. Görüyorsunuz 2600 elmas. Bunu toplu olarak açtı. Bunu bilmiyordum. Tek tek açacak sanıyordum. Olsun. İçinden boş kaftan çıktı mor. Bileklik, kaftan, pelerin. Güzel. Tekli olarak açmaya devam edelim. Sizler için hepsini harcayacağım elmasların.
Evet, bakalım ne çıkıyor. Parlak mızrak. Güzel. Bir sonraki kutu. Nadir zırh madalyonu. Bu kutu da sizler için olsun. Hayalet pelerini. Tekrar açıyorum. Boş kaftan. Bu da son kutumuz olsun. Bundan da bölünme bilekliği çıktı. Toplamda neler çıktı bakalım şöyle bir. Baya güzel şeyler çıktı. Sizler için birleştirmesini de yapalım. Bakalım nerelere kadar gelecek. 3 tane tırpan birleştiriyoruz. Evet, ölüm tırpanı. 3 adet küçük kılıç. 3 adet tornado.
Goodies lounging in paradise. Hanging with the goody goodies lounging in paradise. Hanging with the goody goodies lounging in paradise. Hanging with the goody goodies lounging in paradise.
Parlak mızrak.
Fuck that shit. I wanna tote guns and shoot dice. Tote guns and shoot dice.
Ya da bundan önce şu beyazları bitirelim.
Tote guns and shoot dice.
Ayı yüzükleri.
Tote guns and shoot dice.
3 adet kurt yüzüğü.
Hanging with the goody goodies lounging in paradise. Fuck that shit. I wanna tote guns and shoot dice.
3 adet bombacı peti. Madalyonlar. Bileklikler. Sanırsam daha fazla beyaz kalmadı. Yeşil mızraktan devam. Okçu yelekleri. Mor. Beyaz kalmış burada. <clears throat> <clears throat> Sanırım bu da sonuncu. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip edip beğenirseniz videolarımı, yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkürler.